Burada dönüşte bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. İlk ilmeğe bir, ikinci ilmeğe iki, üçüncü ilmeğe üçüncü sık iğnem, dördüncü ilmeğe de dördüncü sık iğnem yapıyorum. Dönüşlerde de bir zincirle dönüyorum. Bu şekilde kol boyunu belirleyerek arka tarafa gelecek şekilde elbiseyi giydirip ölçün. O uzunlukta örebilirsiniz. dört tane sık iğne her sırada. Bunu da şu şekilde ayarlayacaksınız. Arka tarafı dikişimizi biz örüp tamamladıktan sonra dikişimizi buradan yapacağız. Bu uç noktadan. Ee, o şekilde uzunluğunu, kol boyunu, e, omuz boyunu ayarlayabilirsiniz. Ben biraz ördüm. Tam yeterince kol boyu kadar örmedim vakitten kazanmak için. Ee, daha sonra bunları tamamlayacağım tabii ki de ben de. Siz yeteri miktarda, uzunlukta örün. Daha sonra burayı e, uzunca bir iplik keserek, çünkü arkadan dikişini yapmak için e, biraz uzun keselim. Şu şekilde dikişini yapmak için. Söylediğim gibi e, benim kol boyum şu an kısa. Ben daha sonra uzatacağım onu. Şimdi diğer tarafı anlatacağım. Diğer tarafta da aynı bu şekilde köşeye gelecek. bir, iki, üç, dört. Bu tarafa doğru sayıyorum. Buradan diğer tarafa öreceğim çünkü. Ee, elbisesini giydirerek de ölçü alabilirsiniz. Evet, bunu da buradan yine önce bir zincir çekiyorum. Şimdi ilk baş ilmek olduğu için aynı yere tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Birinci sık iğne. Sola doğru gidiyorum. Arkadan bu ipi örüyorum atmaması için. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü. Bunu da aynı diğer tarafta yaptığımız gibi bir zincirle dönüş yapıyoruz ve arkadan yine dört tane sık iğne örüyorum. Bu şekilde her dönüşte bir zincir yapıyorum. Bunu da aynı diğer kol uzunluğu kadar yapacağım. Askı uzunluğu kadar. Bu şekilde örüp tamamlayacağım. İki tarafı da ördüm, tamamladım. Şimdi kenar süslerini yapacağım bu şekilde. Bu süsleri yapacağız. Arka ortadan başlıyorum. Bu şekilde buradan bir ilmek çıkartıyorum.
Bir ilmek çıkartıp bir zincir yapıyorum. Yanındaki ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Şu ipimi de arkadan öreyim, bir iki sıra atmasın. Evet, bir sık iğne yaptım. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Yanındaki ilmek, buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Aynı etekte yaptığımız gibi bir, iki kere de geçtim. Doluyorum tığıma ipimi. Aynı ilmeğe tekrar ikinci tekli trabzanım. Tekrar aynı ilmeğe üçüncü tekli trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde yaptım. Bir zincir yapıyorum ve yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde birini diğerinin içinden geçiriyorum. Bir zincir yaptım. Buraya yanındaki ilmeğe bir tekli trabzan, aynı ilmeğin içine ikinci tekli trabzanım, tekrar aynı ilmeğin içine üçüncü tekli trabzanımı yapıyorum. Bir zincir yaptım. Yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir ile yanına tek trabzana geçiyorum. Aynı bu şekilde, aynı bu sistemle şu şekilde bütün etrafını, burası da dahil olmak üzere köşelere de yapın. Ee, ilmek kaydırma ya da tek trabzan gelirse, hangisi gelirse onu da yapın. Bu şekilde etrafını dolaşıyorum. Arkaya kadar örüp bitiriyorum. Daha sonra da elbisemin bu askılarını şu şekilde tutuyorum. Buraya dikeceğim. Elbisemiz bu şekilde tamamlanacak. Ee, ayakkabı ve saç e, yapım videoları, e, pardon, e, tarifi Instagram hesabımda. Onun videoları yok. Oradan bakıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin. Şimdiden emeğinize sağlık.